Ankara'da İşçi Blokları Mahallesi'nde meydana gelen hadisede iki kız öğrenci gece saat 1 sularında mumlarla ve şamdanlarla ayin yaparlar.
Burada bir kötü bir enerji var hakikaten. Ben de hissediyorum.
Apartmanda yaşayanlara göre öldükleri gece oldukça şiddetli bir zelzele olmuştu.
Sanki bu görüntüler de son görüntülerimiz gibi. <laughs> Biraz öyle hissettirdi. Çekiyorlar yani sonra korku filmine dönüşüm. Karanlık bir yola girdim.
Oğlum arkandan adım sesleri duyuyorum lan.
Adım sesi mi? Biri takip ettim bey. Adam belki iş koydu.
Lan adam olsa görsen birini neyse.
Ha göremedim.
İşin tuhaf tarafı o gece kayıtlarda bir deprem ya da zelzele benzeri bir olayın bulunmaması.
Oğlum o sesler ne lan?
Ben sana dedim oğlum. Ben sana dedim.
Gel. Gel gel. Yapacak bir şey yok.
Belli bir zaman sonra içeri girmeye cesaret edenlerin söyledikleri tüyler ürpertici cinsten tarif etmesi zor kokular duyduklarını, camların kendi kendilerine kırıldığını, duvarda anlayamadıkları semboller ve yazılar gördüklerini söylüyorlar.
Motor nereye gitti? Durdursana be. Durdur diyorum. Dur.
KAFAdan.